Duhancığım o şeylerini toplar mısın? Burası hep hep böyle karışmış. Ha? Çok karmaşık buraya. Ayakkabılarını falan toparlar mısın?
Tamam.
Gel hadi. Toparla da gel. Buralar çok karışmış. Temizlemem lazım hep buraları. Vallahi kepaze gibi olmuş.
Topladım.
Tamam gel.
Bak anne, benim kuşum var.
Ne bakayım?
Bak parmaktan.
Aa dur bakayım. Yapmış mı baban sonunda onu? Origami kağıdından mı yapmış bunu?
Evet, şuraları şey.
Aa parmağı da konuyor. Ay geçen yapamamıştı parmağı konan kuş. Nasıl yapmış bunu?
Bak şuraları eğik olduğu için aşağı düşemiyor yani.
Harika ya.
Buradaki şeyler tutuyor bak.
<laughs> Benim parmağımı kondur bakayım bir. Konuyor mu?
Tamam.
Bunu bizim kuşumuzla tanıştıralım mı?
Bak anne. Evet, sallayınca düşmüyor bak çünkü.
İyi.
Ay.
Oo düştü. Bu horlama sesi nereden geliyor ya?
Pembe. Aa, nereden geliyor?
Baban horluyor herhalde. Gel bakalım babana.
Bakayım.
Babana. Duhan? Ya Duhan! O ne?
Kocaman örümcek mi bu?
O ne? Örümcek mi o?
Örümcek mi?
İnanmıyorum. Bakayım.
Anne yaklaşma.
Aa, Duhan gerçekten kocaman örümcek. Duhan. Duhan hadi git. Gel gel bakalım.
Tamam.
Ne ya?
Bu acaba babamın...
Kocaman tarantula'nın sanki baksana. Kocaman tarantulanın dev hali gibi. Duhan ben korkuyorum. Duhan babanı yemiş mi lan bu? Ha? Yemiş mi babanı? Dur dokun. Duhan gerçek bu. Gerçek, gerçekten tüyleri baksana sıcak bir de. Gerçek bu. Baban da hala horluyor ya. Allah Allah ben bunu alamam, ben bunu alamam.
Anne.
Nasıl alacağız?
Anne gel, ben şurada bir tane örümcek gördüm.
Duhan kuşa sorayım ben. Maviş. Maviş. Bu nereden geldi? Ha? Sen gördün mü?
Bilmiyorum.
Bu örümcek. Bakayım zarar vermiş mi Maviş'e? Mavişciğim.
Mavi.
Korkmuş gibi görünüyor değil mi?
Evet, o örümcekten belki de üstüne zıpladı mavişin.
Evet. Mavişciğim korkma, tamam biz geldik.
Tamam tamam tamam.
Biz geldik oğlum.
Tamam korkma korkma.
Tamam korkma korkma biz geldik. Bak korkmuş görünüyor bizim kuşumuz da.
Evet. Ah, anne ben şurada bir şey gördüm.
Allah'tan ona zarar vermemiş.
Gel bir örümcek daha.
Ya şuna baksana Duhan. Felaket bir şey bu.
Anne bak burada da bir örümcek var.
Bu ne ya? Duhan burası bayağı dağılmış görünüyor baksana. Yastık kılıflarını falan da çıkartmışlar.
Aa,
Burada bayağı bir dağınıklık görüyorum ben şu an etrafta. Ve baban nasıl uyanmıyor ya?
örümcek
Dur bir dakika.
acaba zehirlendi mi?
Dur. Gidiyorum. Almaya çalışacağım. Şşt Barış. Barış uyan.
Barış.
Şşt Barış uyan.
Ne oluyor be?
Ya arkana bak arkana, yüzünde ne varmış?
Aa, aa, o ne?
Yüzünde kocaman Örümcek duyuyordu. Sen hiç fark etmedin mi?
Allah'ım hep bir şeyler akmış yüzüme.
Nasıl?
Bu ne böyle ya? Burnumu falan tıkamış.
Ay Duhan.
Allah'ım.
Nasıl geldi o? Cam açıktı, oradan mı geldi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ya.
Ha?
Yüzüm bir hoş.
Duhancığım.
Orada da kocaman örümcek vardı.
Her yerim bembeyaz olmuş ya.
Dur ya bir dakika. Ya evde dağılmış baksana. Hiç fark etmedin mi sen?
Her yerim bembeyaz olmuş.
Mavi.
Aa, gerçek örümcek. Dokunma. Bu ne?
Ya korkuyorum.
Dokunma Duhan, ne yapıyorsun?
Dur alalım onu, alalım. Alalım, nasıl alacağız?
Al al bunu at. Aa, üzerine atma.
Aa! Duhancığım ne yapıyorsun?
Dur Duhan, dur dur bekle bekle. Duhan bekle bekle.
Duhan bir dakika.
Duhan dur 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 bekle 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 bekle.
Dur. Almamız lazım bunu.
Anne bekle. Yavaş ol, yavaş ol. Bekle ben almaya çalışıyorum.
Alma alma.
Ay zıplıyor, zıplıyor.
Zehirlidir belki. Nasıl örümcek ya bu?
Zıplıyor.
Nasıl bir örümcek ya? Ölmüş mü ya yoksa? Kımıldamıyor.
Anne zıplıyor.
Aa!
Dur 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 bekle bekle.
Aa!
Bekle. Şşt, bekle.
Duhan, Duhan, Duhan baban nereye gitti ya?
Geldim geldim.
Ne oldu?
Al şunu al
Ver beni ver.
Ne o?
şunu.
Ay maşayla alınır mı o? Ay! <laughs> Ay, ay kımıldadı, gördünüz mü?
Alamıyorum.
Evet, ayakları kımıldıyor, ölmemiş.
Kımıldıyor.
Kımıldıyor.
Duhan al, al.
Hala yaşıyor.
Ya bu nasıl girdi? Senden beslenmiş biliyor musun? Ay! <laughs> Ya Duhancığım, bu örümceği bizim almamız lazım.
Bekle, bekle. Bekle örtüyor
Örtüyle al, örtüyle. Heh.
Ah!
Al, al, al.
Oh! Anne ölmüyor mu?
Aa, çok korkunç.
Buna bir şey olmuyor ya.
Duhan, Duhancığım.
Ölmüyor.
Duhan alır mısın? Al.
Ölmüyor, hareket ediyor.
Ay.
Hareket ediyor.
Kapıdan dışarı at, kapıdan dışarı at.
Al, al. Lütfen alır mısın?
Al kapıdan dışarı at.
Çok huylandım.
Zıpladı.
Sen kapıyı aç. Duhan al, kapıyı aç.
Al kapıyı açtım çabuk. Duhan kapıyı aç.
Hadi götür götür.
Korkuyorum.
Baban alıversin o zaman.
Tut kapıdan çıkar.
Baban alıversin. Ay. Ay düştüm ya.
Duhan şu kapıyı aç.
Ya Duhan. <laughs> Duhan ne yapıyorsun ya?
Duhan kapıyı aç. Şşt, kapıdan at şu kapıdan.
Duhan çok kötü bir mücadele veriyor şu an örümcekle.
At.
At.
At at kapıdan.
At.
Zıpladı.
Aa, duruşa bak şu örümceğin.
Dur. O, oraya yapıştı Duhancığım. Duhancığım. Ay benim üstüme atma sakın.
Ya bunu nasıl alacağız?
Tamam ben alırım. Ver.
Zıplıyor.
Ya. Baban alıversin. Baban alıversin. Ay kapat kapıyı.
Heh, attı. Kapat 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 kapat.
Kapat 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 kapat. Ay.
Oo, nereden gelmiş bu ya?
Ay.
Ya.
Ben kapıyı açamam. Şimdi bence var ya. Şşt. Şşt, bence görevlileri çağıralım alsınlar.
Bekle. Bekle.
Sakın çıkmayın odadan, tamam mı?
Anne, anne, anne ben bakıp geliyorum.
Sakın. Ha. Hayır çıkmıyoruz. Buradan çıkmıyoruz Duhancığım. Duhancığım buraya gel. Buraya gel.
Yaşıyor.
Gel bak. Kuşun koktu gel.
Gel gel.
Gel diyor sana, gitme diyor.
Dur ben şunun üzerine atlayayım.
Bak.
Kuşun da korktu. Dur dur oğlum.
Gitme diyor bana bekle.
Tamam bak gel. Tamam onu attık tamam mı? Evden göndereceğiz şimdi tamam mı Mavi eşi? Korkma. Korkma.
Orada kapıyı açık bırakmış baban.
Baban kapıyı mı açık bırakmış?
Gelecek.
Kapatalım. Gelsene Barış çabuk. Gel dışarıda kalma.
Korkuyor. Kuş korkuyor.
Gel. Geç geç. Oh be hemen görevlileri ara. Hemen hemen hemen. Hemen arıyoruz tamam mı? Kurtulmamız lazım bu örümcekten.
Dur ben arayayım hemen. Nerede telefonum?
Hemen ara. Hemen ara. Geliyorlar mı öğren. Ay Allah'ım yarabbim.
Alo. Acil. Evet. Yeni mahalle. Evet. No 12. Hemen acil gelin, acil gelin.
Geliyorlar mı?
Bir tane örümcek var.
Geliyorlar mı?
Çok büyük, kocaman dev örümcek
Hem dev bir örümcek.
Bu ne?
dev.
Araba örümcek bu.
Gerçekten.
İyi, onu da gönder.
Acilen, acilen şey yapmanız lazım, müdahale etmeniz lazım. Biz odada mahsur kaldık, geliyorlar.
Tamam geliyorlar mı? Tamam. Oh, şimdi biz burada bekliyoruz tamam mı görevlileri?
Anne kuşum zarar gör.
Birazdan burada olurlar Duhancığım, hadi bekliyoruz.